Obezite serisinin ilk videosunda anoreksiyadan özellikle bahsetmiştik. Bu videoda bulimia, nervoza ve tıkınırcasına yeme bozukluğu hakkında sorular sormak istiyorum. Ama madem ki konumuz obezite, önce şunu sormayı çok istiyorum. Yani her obez olan insanın yeme bozukluğu var mıdır diyebilir miyiz?
Hayır canım. Bunların biyolojik sebepleri olabilir, hormonal, endokrin sebepleri olabilir, genetik yatkınlık olabilir, kültürü olabilir. Aile çok yiyen, sağlam yiyen aileler var. Yani bazıları yemek için yaşar, bazıları yaşamak için yer. Beden algısı da çok önemli değilse kafasında, ki çoğu erkekte böyledir. Bizim kültürümüzde de öyledir. Evin balkonusu, erkeğin göbeklisi falan gibi böyle. Yani kadınlar gibi bakılmıyor ki erkekteki obezite. Bu yüzden her şişmana obez demeyin, obezitesi olana Pavarotti gibi hani yeme bozukluğu demek çok akıllıca gelmiyor bana.
Aynı şekilde her zayıf insanda.
Anorektik ya da bulimik değildir. Yani ben uzun yıllar bir solucan gibi yaşadım ya da oğlum son derece incedir. Bayağı kendimi beslemek için uğraşmışımdır. Yani otuzlardan, otuz beşten sonra kilo aldım yani. Hani bir seksen beş benim altmış üç kiloydum, düşün yani.
Bunu netleştirmek istedim çünkü sosyal medyada böyle bir algı var kesinlikle. Yani bu da bende insanların genelinde böyle bir algı varmış gibi hissettiriyor. Ama bozulmuş yeme davranışları var diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Tamam. Yeme bozukluğu nedir? Genel olarak tanımlayabilir misiniz?
D S M'nin ya da psikiyatrinin tanı kitaplarının en zayıf olduğu noktalardan biri benzer belirti kümelerini gösteren şeyleri aynı yere koymamız. Anoreksiya, bulimia ve tıkınırcasına yeme bozukluğu bu anlamda bence aynı şeyler değiller. Ama yeme bozuklukları içindeler. Anoreksiya yeme bozukluklarının psikozu gibi. İçgörü yok. Bulimia ise dürtü kontrol bozukluğuyla giden, dalgalanarak giden, daha çok gördüğümüz yeme bozukluklarının bipoları gibi, affektif bozukluğu gibi. Böyle bir tablo. Gerçekten de sadece yemek değil, cinsel davranış, riskli davranışlar, alkol, kumar vesaire de çok dalgalanıyor bu insanlarda. Tıkınırcasına yeme ise sanki yeme bozukluklarının disosiyasyonu gibi ama bulimiyada ve tıkınırcasına yemede nörotransmitterlerin, kimyasalların ve tedavilerin çok daha etkili olduğunu görüyoruz. Hani bunları böyle ayırmak lazım. Hepsi aynı kümede alınıyor ama aslında yeme davranışı hipotalamik alanda kontrol edilen oreksin, leptin, kortizol, bir sürü hormonun devrede olduğu, yağ dokumuzun devrede olduğu, iştah merkezimizin devrede olduğu çok karmaşık bir konu. Bunu sırf diyetle ve sırf psikiyatriyle görmemek lazım. Çok disiplinli, yani multidisipliner farklı klinik yaklaşımın bir arada olması lazım bunda.
Bulimia'nın tanımını alabilir miyiz?
Belli bir sürede, örneğin iki saatte çok çok fazla yemek, sonra bundan rahatsızlık duyarak, ciddi bir sıkıntı duyarak kusmak, aşırı egzersiz yapmak, müshil ya da diüretik kullanmakla giden, bu, bu anlamda anoreksiye bu anlamda benzeyen bir tablo. Dalgalanmalar halinde kilo verme ve almalar olabilir. Bu yeme atakları dürtüsel başka davranışlar, cinsellik, riskli davranışlara girme, kumar oynama, madde kullanma eklenebilir. Son derece karmaşık bir tablo.
Erkeklerde ve kadınlarda görülme sıklığı genel olarak.
Çok büyük kısmı, yüzde doksanının kadın olduğunu görüyoruz. Yine bu kadınlardaki beden algısının altını çizmeyle ilgili. Ama bayağı bir bulimik erkek de var. Çünkü bu anne kız çatışma dedim ama anne çocuk çatışmasına dönüyor. Yani eskisi gibi çok çocuk doğurmuyoruz. Tek çocuk varsa, aşırı koruyucu, kollayıcı, denetleyici bir anne varsa erkekte de görülür. Şu an benim mesela en ağır bulimik hastam yirmilerinde, yirmilerin başında bir erkek. Hani bir oturduğumda üç paket makarna yapıp yirmi beş yumurta kırıp falan yiyip sonra kusuyor. Hani bir insanın yiyebileceğini, normal bir insanın yiyebileceğini çok çok fazlasını. Sonra hayata karıştıkça, kendini toparladıkça iyi oluyor ama sınav stresi, o bu bilmem ne kontrol olduğunda hemen atak kötüleşiyor. Stres ve yeme atakları birbiriyle çok bağlantılı gidiyorlar burada.
Tıkınırcasına yeme bozukluğunu nasıl tanımlarsınız?
Tıkınırcasına yeme bozukluğu bir tür disosyasyon gibi, bir tür bilinçsizlik hali gibi. Bunu bazen hamilelerin işte böyle kireç yemesi, toprak yemesi falan gibi de düşünün. Burada bulimia'daki gibi bilinçli bir hal falan görülmüyor. Bizim ketiapin, olanzapin gibi ilaçlarımızı kullanan, ketiapinde daha çok görüyorum ben bunu. Hasta gece kalkıyor, dolabın önüne gidiyor, biliyor ya da bilmiyor. Yani uyanık olabilir, olmuyor ama uyur gezer değil. Fakat bir tür disosiye, yani gerçeklikten kopmuş şekilde. Çünkü dolabın kapağını açıyor ve içeride ne varsa yiyor. Yani kıyma, lahana, tatlı, bilmem ne, ne varsa yiyor. Hocam sabah kalkıyorum, önümde yemek lekelerinden, salçadan, şundan bundan <laughs> anlıyorum gece gidip yemek yedim diyor. Orada bir tür sanki disosiye olma, gerçeklikten kopma gibi bir şey var. Şimdi bazı ilaçlar bunu tetikleyebiliyorlar. Bazı sendromlar bunu tetikler. Beyin ön lob tümörü, Kluver-Bucy sendromunda ilkel refleksler geri döner, parmak emmeye başlar, yumuşak nesnelere dokunmak ister, her şeyi ağzına götürür aynı bebekler gibi ve yeme davranışları değişir. Ya da bir tür epileptik bir davranış gibi algılayabilirsiniz. Kleine-Levin sendromu diye bir sendrom var. Ergenlik çağlarından itibaren iki üç hafta sürer. Aşırı uyuma ve aşırı yemek yeme atakları. Yani adam üç gün uyuyor, kalkıyor, gidiyor dolapta ne varsa yiyor, gidiyor üç gün daha uyuyor. Gösteriyor ki bunun biyolojik temelleri de var. Sadece dinamiğe indirgeyemiyorum. Yani anorekside bu daha belirginken bulimia, zaten bulimia afektif bozukluklarda, O K B'de, anksiyetede, sağlıklı beslenme takıntısı olanda, bedenlerine takık olan da bir sürü insanda var. Günümüzde üniversitelerde bulimiye benzeyen davranışlar gösteren kadın oranları yüzde kırk elli beş arasında. Yeni bir çalışmada gördüm bunu. Yiyip yiyip kusan ya da kendini bu anlamda insafsızca sınırlayan kadın oranları çok yüksek.
Şimdi obezitenin ölüm oranlarıyla ilişkisi var. Yani tabii ki.
Tabii ki. Dünyadaki en büyük salgın ve metabolik sendrom, diyabet Türkiye'de bir salgın yani. Türkiye'nin şu an üçte biri obez, üçte biri tombik.
Ve tıkınırcasına yeme bozukluğu varsa bir insanın obez olma ihtimali çok yüksektir diye tahmin ediyorum.
Çok yüksek.
Şimdi sorum şu. Anoreksiyada da sanki hani yavaş yavaş ölüme giden bir süreç.
Ama aslında tıkınırcasına yeme bozukluğunda da sanki benzer bir şey oluyor. Böyle bir ortaklık var mı ikisi arasında?
Ee, bulimia ile olabilir. Yani bulimia'nın özellikle bazı tipleri bedenini çirkinleştirmek isteyen, bunu mesela dinamik terapilerde tacize, tecavüze uğramış kadınların kendi bedenlerini çirkinleştirme çabası olarak falan da algılarlar. Kronik intihar gibi algılayan da olur. Belki bunlarla bağlantılıdır. Ama e, anoreksiyadaki gibi bir organ yetmezliğine gidecek kadar kalori açlığından bahsetmiyoruz biz bulimiyada, evet tıkınırcasına yemede. Buradaki ölüm nedeni genellikle metabolik sendrom. E zaten stres de kortizol hormonu üzerinden insülin direncini bozar. Bunların çok farklı parçaları çıkacak. Aynı depresyon şu an altı ayrı tipe ayrılıyor ya. Bunların da çıkacağını düşünüyorum ben. Neden? Şimdi influencerlarda gördüğümüz o yememe davranışlarının ya da kusma davranışlarının ya da müshil diüretik kullanma davranışlarının bir farklı formu var aşırı yeme ile ilgili. Yani biliyorsunuzdur hani kadın erkek bayağı var. İnternette canlı yayın açıyorlar. Yiyorlar. Yani bir pizza söylüyor.
Evet.
Bir pizza yersen şu kadar bağış yapacağım diyor. iki yüz kilo, iki yüz elli kiloluk insanlar bunlardan bahsediyoruz. Yani kıpırdayamıyorlar yani. E, oturdukları yerden yıkanıyorlar, vinçle bir yere taşınıyorlar filan. Yani bu da bir yeme bozukluğu aslında. Medyanın da desteklediği tuhaf bir yeme bozukluğu. İsmi var mı? Yok. Ya bu da tıkınırcasına yeme de diyemezsiniz. Zevk alarak da yiyor ya da göstererek de yiyor ya da hayatını mı kazanıyor? Bilemiyorum bunu yani ama bunların çok ciddi farkları var. Yani anoreksiya zaten ayrı bir antite. Ama tıkınırcasına yeme bozukluğu kesinlikle bulimia değil. Bunların adlarını daha koyamadık. Çünkü o antiteleri bilmiyoruz. Hepsi bize hep söylerim yani torba tanı, yeme bozuklukları, kansızlık gibi. Ya kardeşim kurt mu var, demir mi azalıyor, vegan mısın, hemoroidin mi var kanıyor? Yani bunları bilmeden kansızlık deyip geçtiğinizde herkesi aynı torbaya koymuş oluyorsunuz. Bu da tedaviyi kötü etkiler.
Hem bulimia için hem tıkınırcasına yeme bozukluğu için soruyorum. Düşük benlik saygısı, yani öz şefkatsizlikle bir ilişkisi var mı çünkü? Evet.
Çok ilişkisi var. Bulimiyada çok ilişkisi var. Yani kilo verme, fit olma, zinde olmayla benlik saygısı arasında çok ciddi bir bağ kuruyorlar. Özellikle kadınlarda bunu görüyorum. Bak bunu bu sırf bulimiyada görmüyorum. Obsesif kompulsif kişilik kadınlarda da, hayatını kontrol etme merakı olan kadınlarda da bu bir kontrol aslında. Kilo aldıkları anda hani eşim beni beğenmez mi, şu mu bu mu, acayip dikkat ediyorlar. Evli olmasalar da çok dikkat ediyorlar.
İlaç kesme oranı.
Müthiş. Yani psikiyatrideki en önemli ilaç kesme nedeninin kilo olduğunu söyleyebilirim. Yani kadınlar için kilo olduğunu söyleyebilirim. Çok yoğun anksiyete yaşamıyorsa hiç kimse, yani kilo mu anksiyete mi hemen bir dakika bir dakika anksiyete kilo almayacağım olabiliyor. Onları da anlıyorum. Yani elli yaş üzerinde işte bir zamanlar son derece inceyken şimdi benim de simitlerim var, işte kendimce bir göbeğim var filan. Hoşuma gitmiyor bu. Yani beni sanki performansımı düşürüyormuş gibi. Kendinize bedensel anlamda saygı duyuyorsanız beden formunuzun değişmesinden hoşlanmıyorsunuz. Bunun illa patolojik olduğunu da düşünmüyorum. Bunu abartmanın patolojik olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili kaygılanmaktan daha doğal bir şey olamaz. Kilo büyük bir derttir çünkü. Yani on kilo veren bir insanın hafifliğini hissetmemesi mümkün değil.
Hele hele yirmi kilo falan veren bir insan, bakın annelerinize babalarınıza otuz kilo, kırk kilo, elli kilo fazlaları var. elli kilo dediğim bir çimento torbası arkadaşlar. Yani bütün hayatını bir çimento torbası sırtında geçiriyorsun. Bu çok ağır bir yük yani. Ben obezitenin bu anlamda çok taşıması zor bir tablo olduğunu düşünüyorum. Fiziksel olarak da, yani zihin, sırf zihinsel değil, fiziksel beden sağlığı anlamında da. Ya pişikler, düşünün hani diyabet, terleme, eforun yani ben merdiven çıkamıyorsun, ayakkabını bağlayamıyorsun.
Terleme.
Çok yani çok üzücü bir tablo.
Şunu sorayım. Sizce insanlarda daha çok hani obezite daha güzel görünmek için kurtulmak istenilen bir durum mu yoksa daha sağlıklı olmak için mi kurtulmak istenilen bir durum?
Benim ana çabam sağlıklı olmak. Çok küçük bir kısmı, ben buna yüzde on on beş diyebilirim sağlıklı olmak, ama yüzde sekseninin estetik olduğunu düşünüyorum. Özellikle bölgesel yağlanma dedikleri kadınların yağlanmayla ilgili. Bu konuda da ben kadınların çok desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerek makromastiler çok iri memelerin, gerek göbek vesairenin hani çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Keşke plastik cerrahinin makromastilerini kadınlara ödese.
Makromasti özel bir şey mi?
Çok özel bir şey. Kadında göğüs sarkması her zaman olur. Çok az kadın, yani yirmi beş yaşında bile kadınlarda göğüslerde sarkma olur. Ancak makromasti de hem büyüyor hem sarkıyor. Şimdi iki tane beşer kiloluk top taşıyorsun önünde ve bunu sütyenle tutmaya çalışıyorsun. Bu geçtiğimiz hafta bir genç kız şey dedi yani. Ya ben çiçekli çiçekli sütyenler giymek istiyorum üniversitede. Ben ne yazık ki yemiyorum ve bana babaanne sütyenleri gösteriyorlar. Bu benim moralimi çok bozuyor dedi. Ya bu çok, sadece burada beden algısına bakar mısın? Gencecik bir kız yani. Çok hak veriyorum. Bir de sırtı ağrıyor, kamburluk oluyor.
Kamburluk.
Ders çalışamıyorum diyor mesela sandalyede oturarak. Sütyenler o kadar kesiyor ki e, bu köprücük kemiklerinde sütyen oluğu oluşuyor ya. Köprücük kemiğinde sütyen oluğu oluşuyor ya. Ya bu, ben makromasti ameliyatı yap-, yapılan kadınların hepsinin Allah'ım kuş gibi hafifledim dediğini biliyorum yani. Bunun direkt ö-, ödenmesi lazım. Yani S G K bunu direkt ödemeli. Yazık kadıncıklara. Lütfen yaştan bağımsız olarak yani hani yetmiş seksenle bilemiyorum da ameliyata gireceksin. Ama değilse çevrenizde bu tip insanlar varsa uyarın ya. Çok acı bir şey. Bunu sırf kilo obezi olarak da algılamıyorum. Yani hareketinizi bozuyor sizin. Duruşunuzu bozuyor. Aynı şey hani göbek vesaire için de olabilir. Fakat Allah'tan yeni çıkan ilaçlar, bu Ozempic'ler şudur budur, bayağı bir sorunu çözecekler. Arkadan gelen grup çok daha iyi çünkü.
Yeme bozukluklarıyla ilişkilendirmek hem de sizin bakış açınızı biraz daha yansıtabilmek için soruyorum. Sizin estetiğe karşı olmadığınızı gayet iyi biliyorum.
Kesinlikle.
Aslında insanın kendi bedeninde bir şeyleri beğenmemesi de normal. Yani illa her şeyi sevmek zorunda da değiliz gibi geliyor bana bu <laughs> şahsi fikrim.
Tabii ki.
Hı hı. Ama hani bu hangi noktada patolojikleşiyor da bu kadar ekstrem bir şeye dönüşüyor da bulimia'ya neden oluyor mesela?
Bunun altında yatan şey mesela beden dismorfik bozukluğu dediğimiz vücudunda bir yere takma ve dışarıdan fark edilmemesine rağmen buna takma, işlev kaybı yokken bunun olması bir patolojik tablo. Bulimiya'da muhtemelen sorun yemek değil.
Muhtemelen oradaki duygusal dalgalanma beden algısını da dalgalandırıyor. Sorun burada yemek değil. Ee, sorun kişinin kendine güveninin dalgalanması dediğimiz gibi beden algısının da bununla birlikte dalgalanması. Yoksa aynı kişiler mutlu, huzurluyken aynı kiloda daha iyi olabiliyorlar. Yani yine daha iyi olabiliyorlar. Depresyona girdiğinde bunu çok takabiliyorlar. Bunun patolojik olduğu kısmı makromastiden ayırmak için söylüyorum. İşlevsellik. Yani ben estetik anlamda memelerimin iyi olmasını isteyebilirim. Estetik olarak da gıdımın olmamasını isteyebilirim ama makromasti operasyonu devlet de ödesin dediğim şey şu. İşlevi bozuyor ya, beli ağrıyor, hareket edemiyor yani. Bu noktada varsa buna hastalık dememek gerekir. Ben geçtiğimiz yıl Frankfurt'ta beden dismorfik bozukluğunu anlatıp ileri yaşta da estetiğin çok gerekli olduğunu anlatmıştım. Gençlerde beden dismorfik bozukluğunda müdahale ediyoruz ve buna diyoruz ama hiçbir yaşlının, ya benim yaşlılık oluklarım çıktı, memelerim sarktı, ben ameliyat olmak istiyorum, beğenmiyorum dediğinde bunlar hiçbir zaman beden dismorfik bozukluğu tanısını koymuyoruz. Yani kayboluyor mu bu tanı yani? Aslında yani buradaki psikiyatrik tanılarımızın da tanımlarını gözden geçirmeliyiz bence. İleri yaşta da bunu beden dismorfik bozukluğu olarak ya da beğenmeme olarak algılamıyorum. Eskisi gibi on beşinde evlenip kırk beşinde ölmüyorum ki kardeşim ben yani. Enerjik olmak istiyorum. Fakat elli yaşından sonra anlattım. Hormonlar yok. Hepimiz ikinci hipogonadizmiz ve hormon azlığımız var. Ne yaparsak yapalım kaslarımız eriyip yağ dokumuz artıyor. Ben buna ilaçlarıma müdahale ediyorum. Ben buna estetiklerime müdahale ediyorum. Yaşam biçimi tabii ki olacak yani. Yürüme, hareket, saf şekeri kesmek, bunlara itirazım yok ki. Ama altmışımda da yetmişimde de sağlıklı olmak istiyorum. Sağlıklı yaşamak istiyorum. Yani böyle düşündüğünüz zaman bence estetik de olur, aralıklı oruç da yaparım, şekeri de keserim. Yani bunun bir patoloji olduğunu düşünmüyorum.
Çocuğumun kustuğunu fark ettim. Yiyip yiyip kustuğunu fark ettim.
Hı hı.
Ne yapmam lazım bir ebeveynim?
Hı hı. Hemen profesyonel yardım alacaksınız. Yeme bozuklukları bizim çok zor bir alanımız. Ve bu mutlaka, mutlaka ya yeme bozuklukları alanında da çalışmış olan klinik psikolog, bu da sırf klinik psikolojinin de yeteceğini düşünüyorum. Ee, ya da bu alanda çalışmış bir psikiyatri uzmanı, e, yeme bozukluklarını çalışmamış bir psikiyatri uzmanının, yani terapi nosyonu olmayan birinin e, çok fazla faydası olmayabiliyor. E, mümkünse de olanakları olan, hani kliniktir, şudur budur. Ben mesela şu an bir anoreksiya görmek istemem. Yani kliniğim yok, ailenin takatine kadar gider. Yani çok zor iş bunlar. Yani Türkiye'de yalnız Bakırköy Kliniğinden gelen Ayça Gürdal, Fulya Maner benim kuşağımdan ve onların hiç öğrencilerinden harika bu alanda ilgilenen yeme bozuklukları pek çok psikiyatri uzmanımız var. Yardım alacaksınız.
Yani, yani.
Uzak duracaksınız, kontrolünüzü azaltacaksınız, kendinizi baştan aşağı bir gözden geçireceksiniz.
Yani kızım yapma, etme, kusma.
Bir işe yaramaz.
Tamam.
Havada su dövüyorsunuz. Kesinlikle profesyonel yardım al, uzak dur. Birkaç kitap var. Alice Anoreksiya Diyarında, Günde Bir Elma falan gibi yeme bozukluklarını anlatan çok güzel kitaplar var. Onlara bir baktığınız zaman zaten onun için linklerini falan, fotoğraflarını koyuyorum. Onlara baktığınız zaman zaten, onları okuduğunuz zaman zaten olayın vehametini anlayacaksınız yani. Çok ciddi bir hastalık yeme bozukluğu.
Ben de bir film önereyim mi? Belki izlemişsinizdir.
Tabii ki.
Kemiklerime Kadar diye. Yeme bozukluğu olan insanları genel olarak anlatıyor.
İlk kez duyuyorum.
Filmin şöyle bir artısı var. Çok fazla uzmanla çalışılarak yapılmış bir film.
Çok iyi, bakın.
Şey oynuyor hatta. Matrix'te kimdi başrol?
Hmm, Keanu.
Keanu Keanu Reeves oynuyor aynen. Peki bu son dönemde çok fazla görüyorum. İğneler, zayıflama iğneleri, bunlar sağlıklı şeyler mi? Nereye gidiyoruz?
Glukagon benzeri peptit agonistleri mucize ilaç grubu. Pek çok türevi çıkacak. Onu katıl butonuna katılacak olan uzmanların olduğu yere tekrar ayrıntılı bir sürü literatür topladım, paylaşacağım. Görmeyi daha kötü yapabiliyorlar. Retinal körlükleri arttırabiliyorlar özellikle diyabette. Depresif bulgular yapabiliyorlar. Ama karaciğer, böbrek hasarından, kalp hasarından, kilo vermeden e, metabolik değerlere inanılmaz faydaları var.
Görme yan etkisi geri alınabilir mi? Bilen bir
Körlüğü arttıran bir şey. Tam bilmiyorum. Yeni yeni fark ettiğimiz şeyler. Aynı kortizon gibi. Hani inanılmaz etkili ama yan etkileri de olan e, müthiş bir ilaç grubunu kazandık. Son beş yılda. Arkadan da bu grubun pek çok şey geliyor. Bunlar bağımlılıkta bile kullanılabiliyorlar. Yani düşünün. Psikiyatride çalışıyor bunları şu an dahiliyede çalışıyor, kardiyolojide çalışıyor. Mutlaka doktor kontrolünde. Mutlaka öncesi sonrası tahlilleri yapılarak. Mutlaka kendinizdeki depresif bulgulara dikkat ederek kullanmanızı öneririm. Benim birisinin ciddi intihar girişimi olan üç vakamda ciddi huzursuzluk yaptı. Buna dikkat etmenizi öneririm. Metformin kilo için önerilebilen bir ilaçtır. Bunu da mutlaka ama mutlaka doktor kontrolünde, aile hekimimizin kontrolünde belli metabolik değerlere bakaraktan kullanılabilir. Psikiyatride belli ilaçlara verilmesinin istenmesi kılavuzlarımıza girdi artık. Bu nedenle bunların psikiyatriyi de destekleyen çok değerli katkılar olduğunu, kullanılabilecek ilaçlar olduğunu düşünüyorum.
Olumlu bir etki mi yapacaktır yoksa daha olumsuz bir etki mi yapacaktır?
Kilo anlamında olumlu etki yapacaktır ama o sırada depresif bir tablosu varsa kötüleştirebilir. Bu yüzden doktor kontrolünde olmakta fayda var. Yani pek çok metabolik değeri ve ruh sağlığını etkiliyor.
Hı hı. Anladım.
Yani bu kendi kendine tavsiyeyle alınacak yapılacak bir şey gibi durmuyor.
Peki başka hangi ilaç grupları var? Hani olumlu olumsuz.
Çok iyi bir soru bu. Çok iyi bir soru. Benim odamda iki tane ilaç kutusu durur. Bence dünyanın bir yerinde böyle bu o dönemler kırmızı biber yağı gibi bir şey vardı. Şöyle. E, odamda bunlar benim rafımda durur. Kitaplığımın raflarında. Has, gelen hasta görsün sorsun diye tutuyorum. Bu bakın için Çince yazıyor ya. Çince. Prospektüs de Çince. Bunu kullanan kişi psikotik atak geçirerek gelmişti bana. Paranoid psikotik atak geçirerek gelmişti. Bakın bu zayıflama çayları, karınca yağı özü, kırmızı biber bilmem nesi, yani davul tuzu, sinami, bunların hepsi sahte.
Sinamekeler.
Bunların hepsinin içinde şu an yasaklanmış olan eski bir hap, S R I grubundan bir hap, guatr hormonları, adrenalin, efedrin gibi maddeler var ve bunlar sizi zayıflatır ama aşırı sinirli, gergin, sıkıntılara sokar. Bunları almayın. Bunlar doğal filan değil. Yalan bunlar zayıflama çayları filan.
Bunlar yalan. Kilo ve iştah beyinle ilgili bir şey.
Orada da nedensellik yoktur bence, korelasyon vardır yüzde birdir.
Kesinlikle yani. Burada beyinle ilgili bir şeyden bahsediyoruz, hormonlarla ilgili bir şeyden bahsediyoruz ve tıp bunu çözdü. Ne olur bir tık bekleyin. Bir tık bekleyin. Yani ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz ama beş yıl içinde obezite obezite sorunu kalmayacak yani. Kullanmayın bunları yani. Ben inanamadım zaten. Bir de akademisyendi bu insan. Ya dedim ki, içinde ne olduğunu bilmediğim bir şeyi nasıl alabiliyorsun ya?
Ya Sedat Bey, ben iki binlerin başında hatırlıyorum, mankenler pamuk yutuyorlardı yani.
Yani lütfen profesyonel yardım alın ya. Yani bu, bu iştah, kilo, sağlığı bu kadar küçümsenmesini anlamıyorum. Sibutramin bir ara satılıyordu. Sonra yasaklandı. Yasaklanma nedeni hatırlayın. Bursa'da genç bir hemşiremiz damar tıkanıklığından öldü. Ayağı kesilen olduğu. Yani bu ilaçlar adrenerjik uyarıcı oldukları için çok ciddi vazokonstrüksiyon, damarları kapatıyorlar ve gangrene, dolaşım bozukluklarına sebep oluyorlar. Bu son derece önemli. Alıyor adamlar, bir fabrikaları var. Çin'den ham maddeyi konteynerle alıp kapsül makinesinde işte bilmem ne çayı, bilmem ne suyu, bilmem ne özütü falan diye hayatı tehdit ettiklerini bile bile yapıyorlar bunu. Bu yüzden yani Tarım Bakanlığı kontrolünde içeriğini bilmediğiniz abuk sabuk şeyleri kullan- kullanılmamalıdır. Bu yaşamınızı tehdit eder. Bursa'da bir hemşirenin öldü, onun dışında da bayağı bir kadın öldü. Yani sibutramin ve ölümler diye girerseniz internete görürsünüz etken madde. Zaten ondan sonra yasaklandı. Lütfen dikkat edin yani. Ya eczacınıza danışmadan almayın bunları. Rahatsız edici. Lütfen hani lütfen aklın yolunu kullanın <laughs> Allah aşkına. Bilimin yolunu kullanın.
Bir de sanki iki uç var gibi geliyor. Hani bir yanda tamam beden olumlama falan, buna okeyim ben yani kişisel olarak, ama hani ama yani bir yandan da ciddi anlamda sağlıksız bir şeye doğru gidiyor.
Yok artık o uç. Bu çözüldü, ilaç bunu çözüyor. Beden olumlayan, kiloyu öven influencerlar bile Ozempic yüzüne sahipler artık. <laughs> Kilo veriyorlar.
Evet, hepsi Ozempic, doğru diyorsunuz. Çok fazla var.
Hepsi kullanıyor yani. Bunların bir moda olduğunu düşünüyorum ben. Yani. Sağlıklı olmanın bir normu var. Toplumdan topluma, Sudan'da daha tombik, bizde balık etli ama bazı toplumlar biraz daha fit. Bunu da yapabiliyorlar. Ha illa ilaç mı? Hayır. Tabii ki hayır. Yani Kopenhag'da yaşıyorsan her taraf bisiklet yolu, koşu yolu bilmem ne. Zaten herkes yapıyor, seni topluma oraya getiriyor. Herkes fit. Sokakta gördüğün şişmanlar ya Türk ya Yunanlı ya Arap. Geri kalan fit yaşıyor yani. E, toplum bunu kültür ittiriyorsa böyle yapabiliyorsak zaten öyle yapalım. Zaten öyle yapalım yani. Ama değilse bunun için yan yollara sapmayın. Düzgün psikiyatrik yardım alın. Bunun metabolik e, ameliyatından e, ilacına kadar bir sürü yolu var. Fakat bu mide küçültme ameliyatları filan da tarihe karışacak. Nasıl mide koruyucu halkın kullandığı proton pompa inhibitörleri çıktıktan sonra mide ameliyatları kalktı. Eskiden genel cerrahların en çok yaptığı ameliyat erkeklerde mide ameliyatıydı. Her gün yapılırdı yani. Ve bizlere öğretilirdi bu pratisyenlere. Şimdi bu ameliyatların yapılmaması sıfır. Çünkü proton pompa inhibitörleri var. Yani.
İlaç çözdü bunu. Helicobacter buldular, Nobel aldı. Çözdük. Nedenini anlayınca çözüyoruz. Obezitenin nedenini anladık yani bayağı anladık. Ve bunlar, buna dönük ilaçlar geliştirildi. Ve çiçek gibi arkadan geliyor. Ne olur biraz sabredin. Böyle abuk sabuk yollara sapmayın.
Şimdi bu yeme bozukluğu ile ilgili son videomuzdu. İki video şeklinde yaptık. O nedenle hani son bir soru sormak istiyorum. Daha çok bulimia üzerinden soracağım bu soruyu ama genelde alabilirsiniz. Aslında değiştirilmesi gereken şey kilolu olmak ya da olmamak vesaire değil, bir düşünce setinin dönüştürülmesi gerekiyor bu kişilerde, değil mi?
Kesinlikle bir düşünce setinin ve yaşam biçiminin, yani düşünce, algı, yaşam biçiminin çalışılması gerekiyor. Bulimiyalarda, bu yüzden anoreksiya da zaten terapidir. Bulimiyalarda ilaç artı terapisiz olmuyor. Çok da başarılı olunuyor tedavilerde. Çok, çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
Bulimiyada umutluyuz yani gerçekten.
Tabii tabii. Ama zaten çok fazla var.
Hı.
Yani bulimik davranış özellikleri gösteren kadın ve erkek çok fazla. Kilodan rahatsız olmamak günümüzde mümkün değil. Yani slim fit diye bir kıyafet kalıbımız var bizim Allah aşkına. Bunun içine yani pantolonunuza giremiyorsunuz. Bundan rahatsız olmaz mısınız yani?
İmkansız bir şey.
Yani bu, bunun illa hastalık olması gerekmez ki. Yani bunun patolojik boyutta olduğu, işlevinizi bozduğu noktada hani lanet olsun biraz dikkat edin bir büyük beden pantolon almak yerine ben bunun bir küçüğüne daha gireceğim diye kafaya takıyorsanız sorun vardır. Onun dışında bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ama bu hep dediğiniz gibi algı, düşünüş ve yaşam biçimiyle ilgili. Yeme bozuklukları bizim ağır hastalık grubumuz. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda lütfen profesyonel yardım alın. Gerçekten bu alanlarda elimiz güçlü. Muhabbetle kalın.